Arkadaşlar, bugün gülmek yasak oyununu oynuyoruz. Dur. Yanlışlıkla kendi kanalıma geldim. Dur bir ya. Videonuz... Durun. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi gülmek yasak oyununu oynayacağız. Hemencik komik videolar açayım. Çok komik videolar. Konuşan kedi.
Komik videolar.
Kahkaha atmak yasak. Kahkaha krizi. Ekstra zor. İlk önce şunu izleyelim, sonra bunu izleriz. Arkadaşlar, şimdi gülmemeye çalışacağız, tamam mı? Hazırsanız başlıyorum. Bence hazırsınız.
Bu videoyu izlerken gülme.
Başlıyoruz.
Evet, bu bir meydan okuma.
Tamam.
Eğer gülersen kaybedersin.
Evet, meydan okuma. Tamam.
Bu videoda 3 tane zorluk var.
Tamam.
Kolay, orta ve zor.
Tamam.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Çok zor yok mu? Neyse.
3, 2, 1.
Evet, başladık. 3, 2, 1. Tamam. Yazık ya. Yazık ya. Düşmesin ya. Bak, biliyorum ben bunu. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da. Bunu bilmiyorum. Ne oluyor?
Did you see her jump? Whoa, Joel!
Jump. Oo. Çok güzel bir takla. Oo. Serinledin mi dostum? Hadi, hadi, hadi. Paten, paten. Hadi yaparsın.
5, 6, 7, 8, boom.
Hadi, 9, 10. Bum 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 bum. Oo, bebeği takla atmayı öğretiyor. Oo. Ne yapıyorsun sen? Oo, timsah. Çok güzel bir timsahmış.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Attık.
3, 2, 1.
Atalım. Hadi bakalım. Orta seviye.
Paris, c'est magique. Ha ha.
Bunun neresi orta seviye? Bunun neresi orta seviye? Hadi. Twice Derby. Oh. Koşu bantında ilk ölen kişi. Türkiye'de, Amerika'da birisi koşu bandında ölünmüş durumda.
It's going to my
Maran dindin. Gop gop. Hadi hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Aynı ben. Aynı ben. Bu ne? Badu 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 badu. Bak gidecek sandalye.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Evet, abone olmayacağım. Para kazanıyorsunuz.
Şimdi en zor seviye.
Aslında ben de kazanmıyorum. Arkadaşlar para kazanmıyoruz mu? Kazanıyoruz mu? Ben bilmiyorum. Sadece benim az abonem var. O yüzden bilmiyorum. Kazanıyoruz mu? Kazanmıyoruz mu? Ben neyse abone olmayayım. Ya da olayım. Kanala da göstermiş olurum. Zorlu görevler kanal. Ben zaten aboneymişim.
3, 2, 1.
Evet. Bak. Böyle beni güldüremezsiniz. Köpek sinirlendi. Şef konusunda köpek daha iyi. Tavşan ordusu. Kedinin gücü işte. Kaplumbağa. Ya.
Yanlışlıkla düştü telefon ya. Evet, gülebildiyseniz like atın, like atın, like atın. Bari like atın, abone olmuyorsunuz. Biraz da komik shorts videosu.
Odamdan dabbe sesleri geliyor.
Tam B kapı.
Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Ömer. Tam B geliyor.
Odamdan dabbe sesleri geliyor.
Gülersen video biter.
Arkadaşlar bay bay, bu kadar.